Evet, otuzunda Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, mutlak noksan diye bir şey girdi hayatımıza. E, yani e, artık biliyordur izleyicilerimiz ama yani son yapılan kurultayın tamamen geçersiz sayılmasını mahkeme, daha doğrusu saray e, karar verecek. Yani biz bu kurultayı e, onaylayalım ve tamam bu her şeyle uygundur deyip Özgür Özel devam mı etsin? Yoksa Özgür Özel e, giderek tırmanıyor. Biz C H P'yi e, durdurmak için C H P'nin yükselişini böyle bir şey yapalım. Hakimler bir talimatımızla bu kurultayı geçersiz ilan etsin ve C H P içinde bir kargaşa mı başlasın? Bunun kararı verilecek. Ve otuzunda belki ertelenecek duruşma ama eğer kabul edilirse denecek ki e, Özgür Özel'in seçildiği kurultay geçersizdir. Kılıçdaroğlu buyur gel e, tekrar partiyi devral. Eğer o da gelmezse e, kayyum geleceği anlaşılıyor. Ben kısaca özetleyeyim neler oldu geçen hafta. E, bu kriz çıkmasın diye Kılıçdaroğlu'na bir heyet gönderildi. Kılıçdaroğlu heyetle görüştü e, ve heyet bugün e, İmamoğlu'nu ziyaret etti. E, ve İsmail Saymaz'ın haberinden öğrendik ki e, Kılıçdaroğlu heyeti terslemiş. Ben öyle bir şey yapmam, yani çekilmem demiş. E, ben çekilirsem kayyum gelir demiş. E, bunu mesajı Özgür Özel'e iletmişler. Özgür Özel öyle diyeceğini ben tahmin ediyordum demiş. İmamoğlu'yla da biraz ipler gerildi anlaşılan. Çünkü Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nu ziyaret etti ve orada iki kişinin yaptığı görüşmede iki kişi tamamen ters şeyler söyledi. İmamoğlu dedi ki tertemiz bir kongre yapıldığını bana söyledi. Kılıçdaroğlu önce yakın çevresi avukat aracıyla öyle bir şey demedim dedi. Sonra yine dolaylı olarak basına öyle bir şey demediğini ima eden demeçler yansıdı. Nedense Kılıçdaroğlu ortaya çıkıp niyetini bir türlü söylemiyor. Yani kardeşim bu benden çalındı, bende bir yürek ağrısı oluştu, benim hırslarım canlandı, ben bu partiyi geri istiyorum da demiyor. Ee, yok kardeşim ben bu ayına ortak olmam, Erdoğan'ın kurduğu bir tuzak bu, ee, ben asla böyle bir şeyin içine girmem de demiyor. Ee, böyle ortada çeviriyor ve otuz Haziran'a kilitlenmiş durumdayız. Ne diyorsun Erk?
E, bence Can abi şöyle diyor, yani e, iktidarın sopasıyla ben kendi yoldaşlarımı döverim diyor. Bu parti benim diyor. E, ve ben bu partinin başına oturacağım diyor. İsmail'in bugünkü yazısından ve Fuat Uğur e, yandaşının e, yazısından, söylediklerinden ne olduğunu anlıyoruz. Şimdi e, kayyum mu otursun, ben oturmayayım da kayyum mu otursun da çok muğlak bir ifade ve aslında aklımızla da oynayan bir ifade. Normal koşullarda ne olur? Siz yekpare bir tavır geliştirirsiniz kayyuma karşı. Yani kayyum sizi işaret ettiğinde gidip kayyum olmazsınız. E, Kılıçdaroğlu'nun yapmak istediği bu. Kılıçdaroğlu'nu artık bu saatten sonra ben şöyle tanımlayacağım. Sinsi bir boomer Kılıçdaroğlu. Sadece e, kendi egosu, kendi çıkarları adına e, bir muhalefet tarzını e, yok etmeye, kendi başına yürümeye e, içine sindirmiş. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun belki de bu saatten sonra konuşulacak e, hiçbir tarafı yok. Ama tabii Kılıçdaroğlu e, yandaşlarının ve A K P medyasının aynı noktada buluşması da çok enteresan bir durum. Bunu da değerlendirmek gerekiyor. Ve burada
E işte düşmanımın düşmanı vaziyeti, meselesi.
e, hem öyle hem de şöyle mesela İmamoğlu görüşmesi, e, sonraki günler filan hep yalanlar ve manipülasyonlar üzerine kurgulandı Kılıçdaroğlu taraftarları e, tarafından. Ya bu son derece e, e, sosyal demokrasiyi savunanlar açısından ya da e, işte e, A K P'nin karşısında bir muhalefet geliştirdiğini savunanlar açısından son derece arızalı bir durum. Son derece de trajik bir durum. Yani e, bu e, ileride herkesin bir biçimde kodlanmasına, şifrelenmesine neden olacak bir süreç. Evet, mutlak mutlak olacak anladığımız kadarıyla. He, Kılıçdaroğlu o kadar ince ayrıntılarla e, böyle niyetini belli etmiş ki Fuat Uğur'un yazısından, hani bunlar direnirlerse dirensinler C H P binasında, ben giderim başka bir C H P binası açarıma kadar böyle e, kurgulamış her şeyi.
Ya.
Bir zavallılık hali bu ve e, Kılıçdaroğlu toplumu kandırmış. Ben en başından beri Kılıçdaroğlu'na hani proje falan denirdi. E, ya böyle saçma şey olur mu derdim. Ama e, bugün itibariyle artık Kılıçdaroğlu'nun bir proje olduğuna e, inanıyorum.
Acı bir durum. Yani ben hadi proje demeyeyim ama kayyım diyebilirim herhalde. Yani gerçekten aslında kayyım gelir, ben gelmesine gerek yok. Zaten kendisi kayyım olarak gidecek oraya yani. Dolayısıyla evet, dediğin gibi o planını yapmış yani, belki işte alternatif bir kurultay geliştirecek, belki olağanüstü olmayacak, olağan olacak diyorlar filan, yani bir plan yaptığı belli. Aslında önemli olan C H P Genel Merkezi'nin bir planı var mı? Herhalde onların da vardır. Yani onlar da direnecekler belli ki. Ama önemli olan bu C H P'nin yükselişini e, kırar mı? İktidara yönelik bir tepki geliştirmişti. Şimdi parti içi çatışmalara döner mi? Yani sen bile şimdi diyorsun ki işte Kılıçdaroğlu yanlısı gazeteciler falan. Yani yıllardır bundan yakınıyorduk değil mi? Yani iktidar yandaşı gazetecilerden. Şimdi yani sen bunu alternatif diye ortaya çıkıyorsun ve kendi yandaş gazetecilerini yetiştiriyorsun. Kendi troll ordunu besliyorsun filan. E o zaman biri gitmiş öbürü gelmişin ne anlamı var? Yani bu bunlar yine yaşayacaksak gene yeni dönemde C H P ile ya da Kılıçdaroğlu'yla yandaş gazeteciler, yandaş troller olacaksa o gitmiş o gelmiş, bizim için doğrusu çok fark etmiyor.